Tamam. Tamam. Kurban olurum. Tamam. Tamam. Kurban olduğum Yaradanım. Sen yardım eyle bu mazlumlara. Tamam kızım. Sen de dağlara atıldığında küçücüktün. Ee, biz e, çok ısrar ettik. Fakat yemedi arkadaşlar. Demek ki şey sancı. Anladınız mı? O dört taneydi. Üç tanesi de e, gece olmuş. E, e, sancı olunca nasıl yesin? Yani bunu en iyi annelerimiz bilir. Doğum yapan. E, yani çok ağır derler onun sancısı. Allah yardım etsin tüm annelerimize. Heh. E, bir, biri hariç sesleri kesildi. <laughs> O birine bakacağım bağlı. Memen bulamadı, ne yaptı? E, daha göbek bağları duruyor. Yemini de koyduk. Şey, mamasını da koyduk. Suyunu da koyduk. Hanginiz alıyorsunuz lan? Hanginiz bulamadınız lan? Hanginiz bulamadınız? Heh. Bulamayan el kaldırsın. Bulamayan el kaldırsın. Dün çok üzüldüğüm şey oldu. Ee, ee, kar yağmış. Karın altına yavrulamış. Karı eritmiş. Altı cımcılık. Böyle ıslak. <coughs> Kurban olurum sizi yaradana da verilirdi. Allah'ım nasıl güzel yaratmış. Arkadaşlar yani e, ben bunları buluyorum dağlarda. Hani benim bunu bulup da kısırlaştırma şansım yok. Anladınız mı? Ben dağlara taşlara atılan yavrular bulmaya çalışıyorum. Bunlar belediyenin işleri. Maalesef hala öldürülen belediyeler var. Yani yanlış anlamayın ne olur. Hani paylaşsam da sadece üzülmekle yetiniyor. Kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Anladınız mı? Allah vicdan merhamet versin.
Yetkililere, anladınız mı? Allah vicdan merhamet versin. Ama Rabbim karşılıksız bırakır mı? Bırakmaz. Er veya geç. Hani bunu yaşatabiliyorsan insansın. Anladınız mı? Hı. Hadi gel. Ben sana yaş mama da vereceğim. Hı. Hiç kalkma, tamam mı? Suyuna bile kalkma. Ee, ben hemen beslemeye çıkıyorum arkadaşlar. Ee, memeyi bulamayan var mı? Ha, bu terrier diye düşünüyorum. Hani terrierin en büyük şeyi diye düşünüyorum arkadaşlar. Allah'ım yardım etsin. Bunlar daha hassas hayvanlar. Ee, o dağa atmışlar. Ee, o dağda orada ev var diye tahmin ediyorum. O da küçük bir yani bir, bir odalık bir yer. Hani e, abilerin falan alkol aldığı bir yer. Hani onlar da görmese bu gariplerin hepsi hiçbiri hayatta olmayacaktı. Allah kimseye sıkıntı vermesin. Kimseyi darda koymasın. Kimseyi e, daraltmasın yaradan. Bu anne hatırladınız mı? Bir tane de bebeği vardı. Bebeği kocaman oldu. <laughs> Hatırladınız mı? Bebeğim benim. Kocaman oldu. Gel. Bismillah. Ee, bugün cumartesi. Rabbim yardım etsin. Gel bakayım, ne oldu? Bakın. Şu da ayağı kırık yol kenarındaydı ya, Ali hocamın tedavi ettiydi. Gel. Ey, ne var? Ne var? Şunlar da bizim tayfa. Oğlum ne geziyorsunuz lan? Ha? Ha? Gel, gel. <laughs> Gel. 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 Kocaman oldu. Hatırladınız değil mi? Kafasında yara vardı. Annesinin peşinden geziyordu. Annesi benden korkuyordu. <laughs> Gel, gel, gel. Gel. <laughs> Gel, gel. Seviyor mu beni? He? Seviyor mu beni? He? Seviyor mu beni? Beni seviyor mu? Seviyor mu beni? He? Seviyor mu? He. Gel. <laughs> Gel. Hepsinin e, bir anısı var. Bu yol kenarında e, e, kurtarmıştık, hatırladınız mı? Küçücüktü. Bunun kadardı. E, hem kalçası hem ayağı kırıktı. Bu benim kapımda yaşıyor. Peşimden koştular geldiler. Ah, arka taraf bizim evimiz. Bu da e, aracın altında bulmuştum. Küçücüktü. Hepsinin anısı farklı. <laughs> İşte bunlara hayat olmak.
Buna çok üzülmüştüm. Gel gel, anne yiyor bak, anne mama yiyor, anne mama yiyor. Anne mama yiyor. Bugün cumartesi. Hadi. Anne mama yiyor. Bak orada mama var bebeğim. Heh, ekmeği, mamaları aldık arkadaşlar. Düştük yola. Ee, en önemlisi de üç ayaklı bebeğim. Ee, o bundan daha küçüktü Rıfat hocamın oraya gittiğinde tamamen uyuzdu ve ayağını kaybetmişti. Geldi, hiç yaklaşmıyor. Yuva çıkmayınca arkadaşlar mecburen ee, eve getiriyoruz. Ee, eve getiriyoruz. Ee, burada karnı doyuruyoruz. <laughs> Ee, kalan kalıyor. Yani e, gidenler de oluyor. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Mücadele etmek lazım. Hı. Gel. Hadi ben gideyim. Sizin mamanızı dökeyim de. Gidilecek çok yer var. Bunlar aç kalmaz.